Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Sevgili kardeşlerim, Kuran öğreniyorum derslerimizin on dördüncüsüne geldik. Dersimizin konusu vav ve ya şeklinde yazılan elif. Dersimize başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Evet. Arkadaşlar şimdi Arapçanın, Arapçanın dil bilgisi kaidesine göre olan bir husus bu. Şimdi biz tabi burada Arapça öğrenmiyoruz. Ne yapıyoruz? Kuran okumayı öğreniyoruz. Dolayısıyla Arapça dil bilgisi üzerinde durmayacağız. Şimdi burada gördüğünüz gibi vav ve y şeklinde yazılan bir elif var. Şimdi bunlar neydi? Bizim uzatma harflerimiz elif, vav, y. Üç tane harfimiz vardı. Bunlardan elifin yerine, bunlardan elifin yerine ya ve ya veya vav harfi getiriliyor. Yani neden diye sormayın. Sadece bunun kuralını öğrenin. Bunun nedeni Arapça dil bilgisinden kaynaklanan bir konu. Arapça öğrenmek isteyen kardeşlerimiz bunu ilgili hocalardan veya kitaplardan öğrenebilirler. Şimdi biz bu faslı atlıyoruz. Sadece okuma kısmına bakıyoruz. Şimdi örnekte gördüğünüz gibi mesela elifin esresi var, i. Şimdi burada lam gelmiş. Bakın lamda y var. Gördüğünüz gibi y var. Normalde buraya y gelmemesi lazım. Elif gelmesi lazım. Neden? Çünkü bir önceki harf asar almış. Yani üstün olarak kullanılıyor. Bu durumda biz daha önce demiştik ki elif üstünle, ya esreyle, vav da ötreyle kullanılır. Ama işte bahsettiğimiz konulardan dolayı burada bazı özel durumlardan dolayı elif yerine y harfi kullanılıyor. Y kullanılıyor ve yukarıdan ne yapıyoruz? Asar alıyoruz. İşte burada normalde esre gelmesi gerekirken üstün geliyor. Nasıl okuyoruz o zaman burayı? Burada elif varmış gibi okuyoruz. Elif varmış gibi düşünüyoruz. Uzatma yapıyoruz.
İla gibi. İla gibi. Diğer örneğe bakalım. Bakın burada da ayın üstün gelmiş a. Lamda yine y var. Esre gelmesi gerekirken as, burada asar var. Yani üstün yerine kullanılan asar var. Peki asar yerinde kalacak olsa bu sefer y'nin kaldırılması lazım. Elif gelmesi lazım. Şimdi burada ne yapmışlar? Lamın yerine y birleştirmişler. Asar gelmiş. Yine burada bir meddi tabi var. Yani uzatma var bir elif miktarı kadar asar olduğu için. Burada elif varmış gibi düşünerek burayı bir elif miktarı uzatıyoruz. Ala, ala gibi. Şimdi ben örnekleri okuyacağım. Siz de benden sonra tekrar edin. Bela, huda, isteva, sevva, eba, hatta, teala, evla, edra, İsa, Musa, takva, salla, feheda, telekka, uhra, yusra, yevşaha, salatun, zekatun. Bakın burada da bu örneklerde de vav gelmiş. Lamdan sonra vav getirilmiş. Aslında burada vav olmaması lazım. Elif olması lazım. Çünkü asar var. Veya vav olacaksa burada lamın ötresi olması lazım. Ama biz burada vav görmüyoruz. Burada elif olduğunu düşünüyoruz ve elif varmış gibi okuyoruz. Salatun, zekatun. Bakın burada da aynı şekilde. Evet, devam ediyoruz. Hayatun, gadatun, husna, neccana, menatun, necati. Evet sevgili kardeşlerim, bu dersimizi de burada tamamladık. Hepinize sevgi ve saygılarımı yolluyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgi ışığınız, kalbiniz, rehberiniz olsun.